Selamlar arkadaşlar. Evet, bir acil yayında daha birlikteyiz. Şimdi soruyordunuz, diyordunuz ki Berk, bu acil yayınlar güzel oldu, arada bir gel böyle. Dün gece saat dört beş civarlarında piyasa aşağı yönlü bir böyle hareket yaptı. Ben de bunun üstüne dedim ki bununla ilgili bir tweet atayım. Bakalım hangileri güzel duruyormuş. Piyasaya şöyle bir baktım. Güzel duran coinlerin bazılarını Twitter'da paylaştım. En azından benim takip ettiklerim arasından güzel duranları paylaştım. Hızlıca şimdi çok fazla vaktinizi almadan piyasaya şöyle bir bakacağım. Ondan sonra yayını bitireceğiz. Akşam yine aynı saatte zaten yayınımız var. Bu akşam aynı zamanda bir konuk da olacak yayında. Akşamki yayını kaçırmayın diyeyim. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin aşağı yönlü dün bir hareket yapmaya başlamıştı. Biz yayındayken şu kırılım gelmişti. Ben poz azalttığımdan bahsetmiştim. Birçok coin'de çıktığımdan bahsetmiştim. Üstüne dün gece gelen harekette Weekly Open dediğimiz haftalık açılış seviyesine bir hareket geldi. Ardından oradan da bir yükseliş geldi. Benim beklentim buranın destek olarak çalışmasıydı. Şimdi bu zamana kadar size hep böyle daha basit şeyler anlattım. İşte destektir, dirençtir. Ee, çok fazla böyle harmoniye girmeden, Elliott'a girmeden, çok fazla price action'a girmeden ya da farklı paternlere girmeden devam ettik. Ama burada bir weekly open desteği vardı. Buradan sekmesini beklediğim için dün bu düşüş gerçekleşirken ben birazcık böyle bir altcoin taraması yaptım. Şöyle göstereyim size. Dün paylaştığım coinler. Dedim ki benim takip ettiğim coinlerden F T T hariç diğerleri güzel duruyor. AVAX desteğe gelmişti. Bakın şurada bir omuz baş omuz kırılımı dönüp ardından destekten de tepki almıştı. Ben önce AVAX ağırlıklı bir çanta yapmıştım. Bu grafiği, bu analizi paylaşırken. Oxy tuttuğumu biliyorsunuz zaten. O birazcık daha ayrıştığı için market, marketten. Ee, Mina yine desteğin üzerine gelmişti. Yazdığım tweette Mina hariç, yani Mina için eh işte deyip AVAX, Serum ve Oxy'nin çok güzel göründüğünden bahsetmiştim. Üstüne de gece Mak benimle bir mesaj paylaştı ve şunu gönderdi.
F T T'de ciddi bir long silkeleme olmuş. Bakın buradaki, e, yeşil barlar likide olan longları gösteriyor. Ve geçmişe doğru baktığınızda son saatlerde likide olan longların sayısı oldukça fazla. Bunun temel sebebi de F T X'te Solana shortlayan, e, traderların teminat olarak, e, F T T kullanmasından bahsetti. Şimdi bu oldukça kritik bir bilgi aslında. Bunu takip etmek bile başlı başına size bir trade veriyor aslında. Çünkü, e, piyasada bir tarafın silkelenmesi demek, örneğin F T X'te F T T longlarının silkelenmesi demek, piyasada longçuların temizlendiği, olası bir yükseliş hareketinde piyasanın hızlı bir şekilde gidebileceği anlamına geliyor. O saatlerde ben de M A C'ın da bu uyarısıyla F T T'ye birazcık böyle yoğunlaştım. on beş dakikalık grafikte takip ettim ve on beş dakikalıkta o anda şu ikili, e, uyumsuzluk dibi vardı. Dediğim gibi ilk olarak AVAX ağırlıklı bir çantam vardı. Şu bölgede fiyat henüz iken, şöyle göstereyim, şuradayken. Şu anda bakın yüzde dokuz civarı yapmış. Bu çantayı F T T ağırlıklı bir çantaya dönüştürdüm ve buralardan şöyle bir çantayı F T T ile doldurdum. Şu anda bakın altına inmemize rağmen, bu destek dediğimiz seviyenin altına inmiş olmamıza rağmen tekrar üzerine çıkmış durumdayız. Yani burada şu bölgede korkup satan, desteğin altına indi diye düşünenleri, e, bir nevi piyasanın dışına itmiş durumda market. Zayıf elleri piyasanın dışına itmiş durumda. Yine dünkü canlı yayında aslında benim F T T'm vardı ve şuradan çıktığımı, pozisyonumu buradan azalttığımı söylemiştim. Aslında bu benim için çok güzel oldu. Yani buradan sattıklarımı gelip daha dipten elli dokuzlardan falan almak oldukça güzel bir trade oldu benim için. Şimdi bu saatten sonra ne beklemeliyiz? İlk olarak arkadaşlar benim düşüncem Bitcoin'de bu gelen pazartesi desteğinin öncelikle tutulması lazım. Yani yeni bir aşağı hareket görmemeliyiz. Eğer görürsek bu bir sıkıntılı bir durumun işareti olacak bizim için bence. Yani burayı kaptırmamalıyız bu hafta. Buradaki paterni size şöyle anlatmaya çalışayım. Biraz burada grafik karışık ama şöyle düşünün. Bu pazartesi gününün range'i olsun. Yani pazartesi günü fiyat bu seviyeler arasında hareket etti diyelim ki. Ardından işte birkaç gün geçiyor. Bölgenin üzerine bir şekilde çıkıyoruz. Çıktıktan sonra dönüp aynı range'den tepki almasını bekleriz biz piyasalarda işlem yaparken. Bunun sebebi, daha önceden söz etmiştim bundan. Hem bu bir price action'da bir pattern olarak kullanılıyor ama bunun temel sebebi de şu. Traderlar, fonlardaki traderlar, işte büyük, e, enstitülerdeki traderlar, e, bu tarz yapılarda hafta başında aldıkları pozisyonları bir işte pazartesiyi bir akümülasyon bölgesi olarak kullanabiliyorlar. Bunun temel sebebi de şu. Demiştim ki sizlere pozisyonunu günlük olarak açıp kapatması gereken traderlar var. Haftalık olarak açıp kapatması gereken, hafta sonunda kapatması gereken traderlar var. Aylık olarak açıp kapatması gereken traderlar var. Dolayısıyla haftalık olarak bu trade'leri e, tutan, sürdüren traderlar haftanın başında başlamış oldukları işleri hafta içerisinde devam ettirme planları içerisinde olabilirler. Dolayısıyla pazartesi gününün range'i bizim için önemli. Daha önce, daha önceki yayınlarda Price Action'da zaten bundan söz etmiştim. Destek bölgesi range'e geldiğinde burası destek olarak çalışabiliyor. Aynı şekilde eğer kırılım gelseydi bu sefer pazartesi range'ini bir direnç olarak da kullanabilecektik. O yüzden e, şu anki yapıda bunun bir işte destek olarak çalıştığını ve bu desteği kullanarak da ben burada değerlendirmek yerine, evet, Bitcoin'de de bir long pozisyon denenebilirdi. yüzde bir buçuk civarı bir yükseliş olmuş, bir yetmiş civarı. İşte on x kaldıraçta yüzde on yedi civarı da alınabilirdi burada ya da beş kaldıraç ile aynı şekilde yüzde sekiz dokuz alınabilirdi. Ben F T T'de değerlendirmeyi düşündüm. Tekrar hatırlatayım bundan dolayı, bu likidasyonlardan dolayı. Şimdi hızlıca piyasaya bir tekrar bakalım. Burası anlaşılmıştır diye umuyorum. Pazartesinin yükseği, weekly open dediğimiz haftalık açılış kırk sekiz bin yedi yüz seksen iki dolarda. Bunun altına inmememiz lazım şu anda. Altına inersek biraz tekrar sıkıntılı, e, durumlar oluşabilir. Genel durum kötü durmuyor. Onu söyleyeyim. Genel durum kötü durmuyor. E, hızlıca şöyle bir markete bakalım. AVAX demin de gösterdim. Aşağıda bir omuz baş omuz yapısı oluşmuştu. Zaten burada ilk analizi yaptığımızda şuralardan kırk bir dolar civarlarından girmek lazımdı. Eğer hani AVAX trade ediyorsan demiştim. Ee, buradan girdiysen zaten şu anda keyfin yerinde. Bak trend de kırılmış. Dönmüş, destek direnç dönüşümünü de gerçekleştirmiş. Eğer AVAX varsa elimizde, e, burada güvenli bir şekilde tutmaya devam edebiliriz bu AVAX'ı gibi gözüküyor. Direnç olarak, e, da şurayı işaretleyebiliriz. Şöyle. Şu anda o bölgeden tepki almış. elli iki kırk altının üzerinde artık fiyat elli yedi seksen dörtleri falan hedefleyecektir. Burada bir range yapısı yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Artık onun içinden çıkmamız lazım. Ee, yine benim takip ettiklerimden Mina. Burada yükseliş başladığında bu bölgeyi kendisine bir destek yaptı aynı zamanda. Şöyle göstereyim onu da. Direnç, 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 ardından kırıyor. Dönüp bu bölgeye iki kez şu anda tepki alıyor bu bölgeden. E, dünden beri henüz net bir hareket yapmış değil. Bunun bir sebebi de şu olabilir arkadaşlar. Bu yapı içerisinde bakın şunu göstereceğim burada da. <clears throat> Bu yapı içerisinde Mina'nın biraz ağır hareket etmesinin sebebi destek, altına kırılım, üstüne tekrar çıkış. Bu sefer yeni destek, tekrar altına kırılım. İki tane low, low kırdığı için, iki tane low bölgeyi kırdığı için şu anda birazcık tedirgin bakılıyor olabilir markete. Ama yine de şunu göstereceğim yine size. üç, üç seksen ile üç doksan beş arasında küçük zaman dilimlerinde on beş dakikalık grafikte küçük bir range oluşmuş. Bölgenin üzerine çıkılıp şu, şu şekilde şöyle bir retest bize alım fırsatı olarak bunu değerlendirmemizi sağlayabilir Mina'da. Daha güvenli alım. Yani şu anda dediğim gibi F T T'de fırsatı değerlendirmiş olabilirsin, AVAX'ta ya da bir başka bir coin'de. Mina'da böyle bir hareketi gördüğünde artık hani F T T'nin biraz dinlendiği ya da AVAX'ın biraz dinlendiği, Oxy'nin, Serum'un dinlendiği yerde Mina'da şu hareketi takip edebiliriz. Burada alarm kurmakta yarar var diye düşünüyorum. üç doksan yedi, üç doksan beş civarları oraya geldiğinde bir alarm alırsak, e, güzel bir sonuç alabiliriz buradan. Serum yine aynı şekilde güzel duran coinlerden bir tanesiydi gece paylaştığımda. Trendde herhangi bir bozulma olmamıştı. E, şu anda da artık şu son fitil seviyesini test ediyor. Serum iyi coinlerden bir tanesi. F T X'in de desteklediği projelerden bir tanesi, coinlerden bir tanesi. O yüzden burada da dün bir, e, pozitif durum vardı. Bitcoin işte birçok coin düşerken Solana da yine aynı şekilde. Solana piyasada birazcık ters hareket ediyor Bitcoin'e. Dikkat etmişsinizdir belki gözlemlediyseniz. Bütün piyasa aşağı doğru giderken Solana yukarı gidiyor ilginç bir şekilde. Yani Bitcoin düşerken Solana bir anda yukarı atıyor. Bu korelasyon ne kadar devam eder bunu gözlemlemek lazım elbette ama yine de e, Solana'da da olumlu olduğunu söyleyebilirim. Solana için yine dün e, Mark'la konuşurken ona da yazdım ben. Solana'da biraz artık yavaş yavaş Solana sona geliniyor gibi düşünüyorum. E, şu görünüm bana, şu grafik görünümü bana Bitcoin'in yirmi bin dolar koşusunu hatırlattı. E, Mark benimle aynı fikirde değil. E, elbette hani kendi kendimle de çelişmek istemiyorum. Şöyle bir şey söylemiştim ben. Bu grafikte henüz bir lower low yok. Yani hiç daha bir low gelmemiş. O yüzden neden bu grafiği satmak için hani bir sebep olsun demiştim. Yani en fazla şunu yapabilirdin. Buradaki low'un altında bir kapanış geldiğinde, ki orada da çok net bir kapanış yok aslında. Ee, burada bir kapanış geldiğinde satıp sonra tekrar geri döndüğünde yeni bir işte high yapıp ondan sonra döndüğünde belki buralarda o stratejiye göre tekrar piyasaya giriş düşünülebilirdi. E, şu anda herhangi bir grafikte bozulma yok. Yani şu, şu bozulmayı görsek, şu bozulmayı görsek, yeni low gelse grafikte, evet o zaman hani yine satış düşünülebilir. Ama şu anda grafikte öyle bir yapı yokken, e, satış yapmak da aslında gerçekten çok da mantıklı görünmüyor. <clears throat> Dediğim gibi Serum şu anda on dolar direnci var önünde. on dolar direncinin üzerine çıktığında bu grafik de rahatlayacaktır. Biraz şöyle geniş bakalım. Hedefler neresi gözüküyor? <clears throat> Evet, bu şu anda içinde bulunduğumuz bölge şurası. Sol taraftaki şu yapıdan geliyor. Şöyle sağa ve sola uzatırsam göreceksiniz fiyat, fiyat hareketinin oldukça yoğunlaştığı bölge. Bunun üzerinde de işte on bir yetmiş bir civarları şu anda bu grafiğin yukarı yönlü hedefi gibi gözüküyor. Trendin devamı halinde. Oxy piyasadan ayrışanlardan bir tanesi. Burada da kendimize iki elli dokuz gibi bir hedef koymuştuk. Grafik oldukça güzel gidiyor. Burada bakın güzel bir tane yukarıdaki satıcıyı temizleyen bir mum var. Bunun üzerine çıkılmaya başladığında fiyat grafiği biraz daha olumlu hale gelmiş oluyor. Yine bakın burada sol tarafta şurada göstereceğim bir gap yapısı var. Fiyat çok hızlı bir şekilde orayı geçmiş. O yüzden o, o bölge boş bir bölge olabilir ve iki elli dokuza giderken hızlı bir şekilde geçilebilir. iki elli dokuza geldiğinde hemen satış yapmak yine mantıklı olmayacaktır. Belki kar almayı düşünebilirsiniz bir direnç yapısı olduğu için ama e, direkt satış yapıp çıkmak burada da çok mantıklı görünmeyecektir. Trend devam ettiği sürece alt zaman dilimlerinde dört saatlik, saatlik grafiklerde, e, stopları böyle yukarı taşıyarak çok riskli hareketler. Stopu da burada işte A T R üzerinden kullanabilirsiniz. Volatilite indikatörlerini baz alarak kullanabilirsiniz. R F'e gelelim. R F de yine aşağı yönlü hareketini yaptıktan sonra benim giriş olarak verdiğim seviyenin tekrar üzerine çıkmış. Biraz çok yavaş hareket ediyor. Artık bu direnci biraz geçmesi lazım ki piyasada birazcık birilerinin iştahını kabartsın. Ama henüz R F'te de o, e, iştah kabar-, kabartıcı hareket şu anda yok. One inch yine dirençte takılanlardan bir tanesi. Şu anda geçemiyor hala. One inch'te üç yirmi beş seviyesinin altında daha diplerden alım yapmak için stoplanıp çıkış yapılabilir. Algo benim takip etmediğim ama iyi giden coinlerden bir tanesi oldu. Burada da yine benim sizlere anlattığım stratejileri şöyle bu grafiği bir temizlemeye çalışacağım. Evet, o kadar güzel doldurmuşum ki grafiği. Şöyle günlük grafiği alayım. Şöyle bir şey göstereceğim şimdi sizlere. Saatlik grafikte şu bölgenin üzerinde bir on yedi civarlarının üzerinde fiyat hareketinin yine, e, yukarı yönlü hareketini takip edebilir misiniz destek direnç dönüşümünden. Aynı zamanda burada da bir sıfır yedinin üzerinde de bahsetmiştim zaten bunu dünkü yayında. Şu şekilde yukarı yönlü bir hareket başlamış. Link. Bu da yine benim sizlere paylaştığım ama kendim trade etmediğim coinlerden bir tanesi. Siz istediniz diye paylaştığım coinlerden bir tanesi. Çok kısa trade ettim ama şu anda tutmadığım coinlerden bir tanesi Link. Destek üzerinde. Aynı zamanda bakın destek direnç dönüşümü de gerçekleşmiş. Çok güzel bir aşağıya şey bölgesine de gelmiş. Bir kez daha fırsat vermiş. Link trade ediyorsanız şu anda her şey olumlu gözüküyor Link içinde. Uni ve Sushi yine bunlar da takip ettiğimiz coinlerden.
Sol taraftaki direnç yapısını şu an hala aşamamışız. Ama aşağı yönlü gelen harekette yine şu yoğun bölgede bir hani fırsat vermiş ama burada herhalde ben bunu yakalayamazdım. Yani bu bölgeyi tutamazdım diye düşünüyorum. Hızlıca Sushi'ye de bakayım ve bunları alt alta koyayım ben. Benzer bir görünüm. Sushi zaten iki gün önce hareket yaptığı için yukarı yönlü pek bir tepki vermemiş gibi gözüküyor Sushi ile Uni. Şöyle Luna'ya bakalım. Evet, burada da çok güzel bir görünüm yok. Herhangi bir patern oluşumu yok. Yani F T T'de, Mina'da, Serum'da, Oxy'de, işte R F'de, Avax'ta olan fırsatlar, e, bu coinlerde şu anda yok. Birazcık daha popülerliği o, şu an olan coinlere bakmak daha iyi olacaktır. H O T dün bir trend kırılımı yaptı. Bu da oldukça iyi bir, e, şey. Burada da yine aynı şekilde bak sol taraftaki yapıyı çizip kırılım geldiğinde destek direnç dönüşümüne oynanabilirmiş burada. yüzde on beş on altı civarı bir, e, tepeye kadar bir yükseliş var. Mana yine aynı şekilde bir range hareketi var. H N T yine destek direnç dönüşümü gerçekleşmişti. Herhangi bir patern oluşumu yok. Cake U S D T bir desteğin üzerinde şu anda. E, bu desteğin üzerinden artık aşağıya kaymadan devam etmesi lazım. Daha önce şöyle <clears throat> bizim piyasalarda sevmediğimiz bir fitil hareketi gelmiş. Bir yukarı bir aşağıya. Bu grafikleri bozan bir harekettir. Ee, ama şu anda dediğim gibi destek bölgesi üzerinde. Sol trend devam ettiği sürece devam. Aynı şeyi söylemeye devam ediyorum. Yeni bir lower low gelmediği sürece şöyle bir hareket alt zaman dilimlerinden itibaren alt zaman dilimlerinde gelmeye başladığında bu hareketi de bu pozisyonu da azaltmakta yarar var. Süper grafiği şu anda herhangi bir burada da bir patern oluşumu yok. O yüzden e, bahsetmeye gerek yok diye düşünüyorum. C H Z trend desteğinden dönmüş ama burada da henüz böyle net bir patern oluşumu ben görmüyorum. Coin doksan sekiz. Şimdi burası güzel. Yine Coin doksan sekizden ben dün Twitter'da bahsetmemiştim ama bu da yine destek üzerine gelip destek üzerinden tepkisini almış. dört elli elli iki civarlarından falan yakalayabildiyseniz altına stop koyup devam etmekte yarar var. Benim bunu paylaşmamamın sebebi şu an hatırladım şuydu. Aşağıda bakın bir üçgen yapısı vardı ve artık dört on dört civarları bir daha destek oldu. Dün bu grafik buralardaydı ve ben şunu düşündüm. Dedim ki acaba bu bölgenin altına gelip bu üçgenin desteğini test eder mi? Ee, o yüzden bunu değerlendirmektense başka bir şey değerlendirmeyi tercih ettim. Ama dediğim gibi aşağı gelirse dört on dört yine destek olacaktır. Geldiğinde bir kez daha buradan denenebilir. Yani siz kendi takip ettiğiniz coin'e göre de bunların hepsinin, e, artık spesifikasyonlarını yapabilirsiniz. Şöyle yukarıda da beş kırk üç seviyesi var. S X P'ye bakalım. S X P'de de destek bölgesine yavaş yavaş yaklaşmışız. Şöyle şurada bir yine order block yapısından bir tepki almış ama yine benim beklediğim coinlerden bir tanesi değildi. Ama trade ediyor olsaydım bu order block yapısından üç elli üç civarlarından, e, düşünebilirdim.
Evet arkadaşlar, yayını şimdilik bitiriyorum. Marketin genel durumunu değerlendirmek istedim sizler için. Şu anda Bitcoin'de tekrar şöyle açayım, grafik önümdeyken konuşayım. Bitcoin'de kırk dokuz bin, kırk sekiz bin yedi yüz seksen iki dolar seviyesi haftalık açılış seviyesiydi Bitstamp grafiğine göre. Bu seviyenin altına inilmemesi lazım şu an için. Ee, orası bizim için anahtar bir seviye. Yukarıda elli bin, e, elli bin beş yüz altmış son zirvemiz Bitstamp grafiği için. Ee, orayı geçip artık rahatlamak lazım ama onu da yaparken muhtemelen çok yoğun geçebilir orayı, hızlı geçebilir. Hızlı geçerken altcoin'leri biraz silkeleyebilir Bitcoin. Çünkü biliyorsunuz Bitcoin hızlanmaya başladığında insanlar Bitcoin'in bu yükselişini kaçırmamak için altcoin pozisyonlarını bozup Bitcoin'e geçebiliyorlar. Ee, orada da e, bir gözünüz işte Bitcoin'de olurken bir gözünüz de altcoin'lere bakmaya devam edebilir. Ee, yine altcoin'lerin genel gidişatı için Ethereum takip edilebilir. Ethereum biraz yatay bantta seyrediyor şu anda. Geldi şöyle çok kısa bir hareketle e, küçük range'ini test etti. Şu an Ethereum'da da işte e, yeni bir böyle yukarı yönlü hareket başlaması muhtemelen altcoin'leri de kendi peşinden götürecektir. Şimdilik arkadaşlar anlatabileceklerim bu kadar. Benim gördüklerim marketten bu kadar. E, bu akşam e, yine bir saat işte dokuzda yayınım var. E, bu yayında Coin Kafası'yla birlikte olacağız. Coin Kafası'yla birlikte bir yayın yapacağız. Akşamki yayına da katılmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Akşam görüşmek üzere.